İyi akşamlar. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Türkiye Cumhuriyeti'nin 87. yıl dönümü bugün tüm Türkiye'de düzenlenen törenlerle kutlandı. Bölgemizdeki kutlama programlarına geçmeden önce haber bültenimize yansıyan haberlerden kısa başlıklar. Rize'deki Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına ilgi yoğun oldu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, AK Parti Rize İl Binası'nı ziyaret etti. Tokat'ta aniden bastıran yağmur, Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına katılan öğrencilere zor anlar yaşattı. Detaylar ve daha fazlası az sonra. Sayın seyirciler, bundan tam 87 yıl önce temelleri atılan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümü çeşitli etkinliklerle kutlandı. Rize Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen programda vatandaşların yoğun ilgisi adeta dosta düşmana mesaj verir nitelikteydi.
Gerçekleştirdiği en seçkin eseridir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 87. yıl dönümü Rize Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törenlerle kutlandı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle Rize Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törene Rize Valisi Seyfullah Hacı Müftüoğlu, Garnizon Komutanı Albay Turan Talu, Belediye Başkanı Halil Bakırcı, Cumhuriyet Başsavcısı İsmet Özkorul, Rize Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nazmi Turan Okumuşoğlu, bürokratlar, vatandaşlar ve öğrenciler katıldı.
Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet alanındaki törende konuşan Rize Valisi Seyfullah Hacı Müftüoğlu, 87 yıl önce kurulan Cumhuriyet'in zor şartlar altında kurulduğunu söyleyerek bugün gelinen noktayı özetledi.
87 yıl önce Birinci Dünya Savaşı ve İstiklal Savaşı'ndan harap vaziyette çıkan Türkiye, bugün güçlü ekonomisi, insan haklarına dayalı demokratik rejimi, dinamik nüfusu, kuvvetli ordusu ve hepsinden önemlisi devlet ve milleti birbiriyle kaynaştırmayı başaran yönetim anlayışıyla saygın ve güçlü bir ülke haline
Vali Hacı Müftüoğlu'nun konuşmasının ardından Halk Oyunları ekibinin gösterisi sunuldu. Cumhuriyet Bayramı nedeniyle düzenlenen program geçiş töreniyle son buldu.
Senin sevdandır, inan senin sevdan. Zemheri gibi şu gönlüme yağan, dağları boran, yaylası gül kokan.
Sayın seyirciler, Konya'da yaşları 3 ila 10 arasında değişen 6 kardeş annelerinin cezaevine girmesi nedeniyle